Cumhuriyet T V'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Amerika'da Trump dönemini konuşacağız. Trump dönemindeki göçmen politikalarını konuşacağız. Bugün bize Amerika'da göçmenlik avukatı yapan Okan Şengün eşlik edecek. Okan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler deyiz. Okan Bey, hızlıca bir giriş yapmak istiyorum hemen. Bildiğiniz üzere Trump geldi ve Trump döneminde göçmenlere karşı bakış açısı biraz farklıydı kendisinin. Şu an son birkaç haftadır konuşulan bir göçmen avı var. Kaba tabirle. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Öncelikle buradan başlayalım.
Ee, tabii ki şimdi e, iki hafta oldu Donald Trump ofise geleli ve kampanya yaparken de zaten seçim sürecinde de göçmenlik hukuku onun ilk konularından biriydi.
Evet.
En önem verdiği konuydu. Ee, ve ofise geldiğim ilk gün gözaltı süreçleri başlayacak dedi, sınırı kapatacağım dedi ve bu dediklerini de adım adım yapmaya başladı. Ee, gözaltılar hızlı bir şekilde devam ediyor. Amerika'da yasal statüsü olmayan kişiler eğer cezai durumları varsa ya da bir terör organizasyonuyla bir bağlantısı varsa o kişinin, bunlar Trump hükümetinin en öncelikli gözaltına almak istediği kişiler ve bu işlemler de tabii ki e, başladı.
Hı hı.
E, son iki haftadır da bunu görüyoruz. E, binlerce yasal statüsü olmayan ve cezai durumu olan, çünkü önceliği o oldu Trump'ın hep seçim döneminde de, e, gözaltına alacağız dediler ve gözaltına alınmalar da başladı.
Hı hı.
E, son iki haftadır da bunları görüyoruz.
Evet. Ee, Donald Trump döneminde göçmenlik politikalarında yapılan bu değişiklikler, özellikle hukuki süreçler, göçmenlerin yasal statüleri üzerinde nasıl değişiklikler yarattı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, çok öncelikle sınırda büyük bir değişiklik oldu. Biden döneminde C B P One diye bir telefon uygulaması yürürlükteydi ve kişiler bu C B P One üzerinden randevu alarak sınıra gelip iltica başvurusu yapabiliyorlardı yasal bir şekilde.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şimdi bu Trump göreve geldiği ilk gün yemin ettiği anda kapandı. Bu çok büyük bir değişiklik ve bütün randevular iptal edildi. Bir daha da yürürlüğe girecek zaten C B P One uygulaması önümüzdeki dört yıl boyunca.
Hı hı.
E, sınırda yapılan iltica başvurularına da çok büyük sınırlamalar getirildi şu aşamada.
E, çünkü Trump hükümeti sınırı düzenlemek istiyor. Kimler içeri alınacak Amerika içerisinde, kimler Meksika'da kalacak bu süreci beklerken Meksika'da kalma sürecini yeniden getirmek istiyor. E, ki herkes Amerika içerisine alınmasın diye e, kendi hükümetine otuz günlük bir süre verdi.
Hı hı.
O işlem e, yürürlüğe girene kadar şu anda açıkçası Amerika-Meksika sınırı e, sınırında yapılan iltica başvuruları çok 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 sınırlı diyebilirim. E, ancak şunu söyleyeyim, yasal süreci olanlara etkisi nedir diye sordunuz. E, öncelikle A B D-Meksika sınırından Amerika içerisinde kişi e, girmiş ve iltica başvurusu yapmış, iltica başvurusu beklemede, çalışma iznini almış.
Hı hı.
Bu kişiler eğer cezai durumları yoksa veya herhangi bir terör organizasyonlarıyla bir bağlantıları yoksa e, açıkçası şu aşamada güvendeler. Hükümetin bir önceliği değiller çünkü zaten yasal süreçleri devam ediyor. Bu kişiler kendi ülkelerine dönmekten korktuklarını Amerikan hükümetine beyan etmişler ve Amerikan hükümeti bu beyanları, yani iltica başvurularını inceleyip nihai karar verilene kadar o kişiler Amerika dışına gönderilemez zaten hukuken.
Hı hı.
Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani yasal statüsü olanlar şu aşamada açıkçası güvende diyebilirim. Dediğim gibi e, Trump'ın öncelik verdiği gruplardan birine girmiyorsa kişiler e, iltica başvurusu onaylanmış, yeşil kartını almış. E, bu kişiler de şu aşamada dediğim gibi cezai durum çok önemli burada.
Hı hı.
Bir suça bulaşmamak ana nokta Trump döneminde. E, kurallara uymak gerekli.
Evet.
Yasal statüsü olmayanlar tabii ki tehlikede. O yüzden ben kendi YouTube kanalımda da bu arada bunu hep söylüyorum. Eğer kişilerin yasal statüsü Amerika'da yoksa mutlaka e, başvurabilecekleri bir e, göçmenlik başvurusu bekletmeden yapsınlar. Çünkü Trump yasal statüsü olmayanları gelip işleme koymak istiyor. Açık ve net.
Hı hı.
Hı hı.
Peki şu anda iltica mahkemeleri devam edenler için nasıl bir süreç bekleniyor? Yani mahkemeden ret alma olasılıkları mı arttı? Yoksa şu an kimler onaylanacak? Nasıl bir süreç bizi bekliyor?
Şöyle, e, Amerika'da altı yüzden fazla göçmenlik hakimi var. E, buna ek olarak da e, iltica ofisleri var zaten.
Hı hı.
E, şimdi e, o konularda herhangi bir değişiklik yok. Hakim iltica hukukuna uygun şekilde kararlar ve hakimler bu konulara e, hukuka uygun şekilde karar vermeye devam edecekler. Bir kişi kendi ülkesinde ilticanın koruduğu gruplardan birine giriyorsa ve o sebepten dolayı geçmişte başına kötü olaylar gelmişse ve veya gelecekte kötü olay gelmekten korkuyorsa hakim bunu dinleyecek ve karar verecek.
Hı.
Hukukta, iltica hukukunda değişen bir durum yok.
Hı hı.
E, Trump gelip de belirli, örneğin etnik e, köken bir iltica sebebi olabiliyor eğer kötü muamele görmüşse kişi. Bunu bir anda kaldıramaz zaten. Bu iltica hukukuna aykırı.
O yüzden mahkemesi devam edenler aynen e, başvurularını en güçlü şekilde hazırlanın. Tabii profesyonel yardım almak çok önemli. Çünkü mahkeme süreci özellikle e, zorlu süreçler ve karmaşık bir yasal süreç. E, o yüzden profesyonel yardım almak özellikle Trump döneminde çok önemli. Çünkü hükümet, Trump hükümeti e, e, en ufak detaydan reddetmeye çalışabilir açıkçası. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, o yüzden de profesyonel yardım alarak en güçlü şekilde dosyayı hazırlayarak e, bizi Trump döneminde dört yıl boyunca iki bin on yedi ile iki bin yirmi bir arası zaten e, bunu deneyimledik ve e, gene dosyalarımız onaylandı. Herhangi bir değişiklik olmadı. Onu söyleyebilirim. E, hakimlerin bakış açısı gene aynı, hukuk aynı.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Evet. Peki bu deportasyon süreçlerine geri dönersek eğer, bu dönemde deportasyon süreçlerinde bir artış yaşandığı bariz. Şu an Trump geldiğinden beri. Yani bu sürecin hızlanmasında veya sertleşmesinde hangi politikaların düzenlenmesinde etkili olduğunu söyleyebiliriz?
Şimdi şöyle, e, Beyaz Saray'dan son yapılan açıklamaya göre Donald Trump, e, I C E'a, yani göçmen polisi diyelim, I C E'a e, günlük kota verdi. Bu açıklandı.
Hı hı.
Minimum bin iki yüz bin beş yüz arası göçmeni, yasal statüsü olmayan ya da cezai durumu olan göçmeni günlük olarak gözaltına alacaksınız, almanız lazım diye hükümetten böyle bir kota verildi ve bu e, taban, yani tavan değil, maksimum değil, minimum bir sayı. E, şimdi bunun tabii ki etkisi çok fazla. Bu tabii hatalı gözaltılara da yol açabiliyor. E, şöyle haberler duyuyoruz.
Evet.
İşte e, Japon bir turist kafilesi gözaltına alınıyor. Sonra turist oldukları, yasal statülerinin olduğu anlaşılıyor ve serbest bırakılıyor şeklinde. Ama ne oluyor? Trump'ın verdiği kotayı doldurmuş oluyor o I C E memuru. Maalesef böyle durumlarda oluyor.
Evet.
Ya da e, kişileri gözaltına alıyorlar. Önce bir statü sorulmadan ya da detaylı bir araştırma yapılmadan önce gözaltı, sonra sorgu ve serbest bırakma şeklinde.
Hı hı.
Böyle maalesef yanlış uygulamalara yol açabiliyor bu kota. E, tabii Trump'ın burada odaklandığı gruplar da çok farklı. Biden döneminde Amerika'ya gelmesi e, kolaylaşan gruplar var. E, genelde de Güney Amerika ülkeleri vatandaşları açıkçası bunlar ve Trump seçim döneminde hep bahsetti zaten.
Hı hı.
Venezuela vatandaşları, e, Honduras'tan gelen vatandaşlar, El Salvador'dan gelen vatandaşlar, e, Guatemala'dan gelen vatandaşlar, e, göçmenler, bunlara öncelik vermek istiyor. Çünkü çok ya Amerika'nın e, ana göçmenlerini zaten Güney Amerika ve Meksika'dan gelen göçmenler oluşturuyor. E, o yüzden de e, bu I C E baskınları da daha çok o e, göçmen gruplarına karşı artmış durumda şu anda.
Hı hı.
Tabii birçok da problem yaşıyor açıkçası Trump hükümeti. Çünkü Amerika'da e, yaklaşık olarak kırk ile kırk beş bin arasında yatak var e, bu göçmenlerin tutuklu olduğu yerlerde ve tabii şimdi günde bin beş yüz kota var, bu minimum. E, bu bir yerde dolacak. Çünkü zaten, e, zaten dolu bu arada oralar.
Hı hı.
E, şimdi ekstra bu kişilerin kalacak yerleri yok. O yüzden de bu tabii I C E için büyük bir problem. Hatta e, tutup gözaltına alınanlar salı verilmeye başlandı diye de daha bugün haberlerde e, bu yayılmaya başlandı. Bu bilgileri alıyoruz. Çünkü kişileri tutacak yerleri yok şu anda Amerikan hükümetinin.
Evet.
Evet.
Peki e, Türk vatandaşlarının son dört yılda özellikle Amerika'ya Meksika sınırı üzerinden iltica ettiği haberleri var. E, bu konuyla alakalı neler söylemek istersiniz? Yani bu konudaki bu artış size gelen dosyalarda da tabii bu gözle görülür bir şekilde artış vardır.
Hı hı. Doğru, doğru. Evet, e, Türkiye'den çok fazla sayı A B D-Meksika sınırına, çünkü e, A B D-Meksika sınırından Amerika'ya gelip iltica başvurusunda bulunuyor.
Hı hı.
E, bunun birçok sebebi var tabii. Türkiye'de yaşanan problemler, e, politik problemler olabilir, aile problemleri, etnik kökenden dolayı olan problemler, kişinin değiştiremeyeceği özelliğinden dolayı olan problemler olabilir. E, dediğim gibi geçmişte yaşanan sorunlar ve veya gelecekte o ülkede yaşama korkularına dayanıyor iltica başvuruları ve e, kişiler de geliyor.
Hı hı.
Şimdi e, sınırdan giriş yapınca iltica başvurusu e, yapıyor. Herkesin iltica başvurusu yapma hakkı vardır. En önemli şey doğruyu söylemek, yalan beyanda bulunmamak.
Hı hı.
Siz başvurunuzu yaparsınız ve Amerikan hükümeti sizin başvurunuzu alır, inceler ve bir karar verir. Eğer onaylıyorsa artık Amerika'da kalırsınız. Daha sonra yeşil kartınızı alıyorsunuz, vatandaş oluyorsunuz. Çifte vatandaş olarak hayatınıza devam ediyorsunuz zaten.
Hı hı.
Ee, bizim de tabii ki e, hukuk firması olarak bir yani yüzlerce Türkiye'den gelen göçmene yardımcı olduk. İltica başvurularında olmaya da devam ediyoruz. Ee, ve Meksika'da tabii Türkiye'den vize istememesinden dolayı, Meksika'ya gelişlerin daha rahat olmasından dolayı böyle bir artış yaşandı ve açıkçası Biden döneminde de Amerika-Meksika sınırı açıktı açıkçası.
Hı hı.
Onu söyleyeyim, Biden'ın e, böyle bir politikası oldu ve birçok kişi, e, yani milyonlardan bahsediyoruz. Sadece Türkiye vatandaşlarından değil, milyonlarca göçmen A B D-Meksika sınırından içeri e, girdi.
Evet.
E, kimileri iltica başvurusu yaptı, e, kimileri e, girip kaçak kalanlar var. İşte Trump mesela ilk onları zaten e, yakalayıp göndermek istiyor.
Hı hı.
Hatta yine geçen hafta e, yayınlanan I C E raporuna göre, ki bunu Beyaz Saray Sözcüsü de açıkladı. Şu anda Trump döneminde, yani iki haftadır Amerika'dan sınır dışı edilenlerin yüzde doksan yedisinin hakkında hakim tarafından atılma kararı verilmiş zaten.
Hımm.
Hani süreci devam edenleri atmıyor, atamaz Amerikan hükümeti. Hakimin hayır demesi lazım.
Evet.
Hayır, sen iltica alamazsın demesi lazım ve temyiz yollarının, yollarının da tüketilmiş olması lazım. O kişinin atılabilmesi için bir hukuk var çünkü Amerika'da.
Hı hı.
Bir başkan onu değiştiremez. yüzde doksan yedisinin hakkında zaten atılma kararı verilmiş kişiler ama gitmemişler Amerika'dan.
Hı hı.
Onlar atılmış şu aşamada son iki haftadır Trump e, hükümetinde.
Evet, bu da çok ilginç bir veri aslında. Peki burada son soruma gelecek olursam, göçmen avukatları olarak bu süreçte sizin karşılaşacağınız en büyük zorluklar nelerdir hukuki ve etik olarak?
Emm, şöyle söyleyeyim, en önemli şeylerden bir tanesi şu aşamada, emm, paniğe kapılıp yanlış başvuru yapmamak. Eee, profesyonel destek almak çok önemli.
Hı hı.
Yalan beyanda, yalan bir başvuruda bulunmamak çok önemli. Eee, zaten avukatların, göçmenlik avukatlarının, eee, görevi de sizin için Amerika'da en doğru olan yol ve başvuru hangisi size, eee, sizinle konuşup onu size söylemek. Emm, hızlı bir şekilde hemen iltica başvurusu yapmak değil. Oturup sizle konuşup bir iltica sebebiniz var mı, yok mu? Eee, bunu anlayıp ve doğruyu söylemek çok önemli.
Hı hı.
Eee, Amerika'da gerçekten doğru beyan üzerine kurulu bir ülke çünkü. İltica görüşmesine gittiğinizde hakim size zaten yemin ettiriyor doğruyu söyleyeceğinize ilişkin. Yalan söylediğinizi anladığı anda red sebebi Amerika'dan işte atılma yolu o zaman başlıyor.
Hı hı.
Eee, doğruyu söylemek çok önemli. Doğru başvuru yapmak çok önemli. Dediğim gibi Trump hükümeti tabii başvurularda, eee, incik cincik arayacak bir hata var mı, doğru olmayan bir şey var mı diye. Her şeyin doğru şekilde sunulması çok önemli ve ya, ya bir an önce de başvuru yapmak tabii ki önemli.
Hı hı.
Yani sizin için en uygun başvuruyu bulup onu hemen yapmak.
Evet.
Amerika'da yasal statüsüz şu anda kalmak, e, doğru değil. Çünkü Trump, e, cezai durumu ve terör bağlantısı olan kişileri, e, Amerika'dan, e, gönderdikten sonra yasal statüsü olmayanlara gelecek ve çok yakın zamanda gelecek, onu söyleyeyim.
Evet. Çok teşekkür ederim Okan Bey. Eklemek istediğiniz son bir şey var mıdır?
E, yok, ben teşekkür ederim. Ben İyi akşamlar dilerim.
Sağ olun, iyi akşamlar. Gündem Özel programında bugün sizlerle Amerika'daki iltica süreçlerini konuştuk. Amerika'da Trump geldikten sonraki göçmen politikalarını konuştuk. Göçmen avukatı Okan Şengün bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi günler.